Merhabalar, kitap okuyor musunuz?
Okumaya çalışıyorum.
En son hangi kitabı okumuştunuz?
Soner Yalçın'ın bir kitabını hala daha okuyorum. En son çıkardığı kitap, bak şimdi heyecanlandım, ismini unuttum. Onu okumaya devam ediyorum şu anda.
Peki sizden şunu istesem, kitap okumanın önemini bize söyleyebilir misiniz? Birkaç tane söylerseniz.
Ha, eğitim kitapla başlıyor diye düşünüyorum. Artı kitap ailede okunuyorsa çocukların da okuduğunu düşünüyorum. Ben kendim torunumdan biliyorum. Başka ne diyebilirim? Yani kitap hayatımızda olmalı diyebilmeliyim. Hepimiz toplum olarak maalesef ki okumuyoruz, okumuyoruz. Ben seviyorum.
Kitap okumayan kendini yenileyemez. Boş çuval dik durmaz.